Evet arkadaşlar, bu videoda 5 TL çekilişimiz var. Şifre videonun herhangi dakikasında göstereceğim arkadaşlar. Ona göre dikkatli izlerseniz sevinirim. Bu arada World'u öğrenmek isteyenler Moreos çekiliş arkadaşlar, World name. Tekrardan söylemiş olayım, Moreos çekiliş arkadaşlar. Buraya gelerek bekleyip WL'nizi hatta şifreyi bilerek WL'nizi alabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugünkü videomuzda sizlere WL kasma taktiği göstereceğim. Envanterimde görmüş olduğunuz gibi 3 WL var. Bunu 3 WL'den daha fazla WL yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
İlk başta itemi göstereyim sizlere. Bu itemimizde World'u var. Hemen gidelim kendisine de. Biraz uzun adı olabilir ama buradan günlük adam gelip alıyor. Ben de buradan alacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle 200'lük yazalım. 200'den tam toplamda 3 WL'yi 165 tane geliyor. Siz de buradan gelip alabilirsiniz. Diğer world'lere baktığımızda arkadaşlar stokları az, bir de pahalı yani. Her neyse, şimdi World'de göstereceğim arkadaşlar size nasıl bir kar elde edebileceğimi. 165 tane blok var görmüş olduğunuz gibi. Biz bunu yarım saatte 1000 yapmaya çalışacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi Gaia ve UT'yi ayarladım. Seed bir de Blue ayarladım arkadaşlar. Bunları kırdığımızda mesela ben şöyle size örnek olarak göstermiş olayım. Hemen seed veya blok çıkarsa. Abi gem çıkıyor, seed çıkmıyor, blok çıkmıyor ya. Heh, seed çıktı, görmüş olduğunuz gibi içine gidiyor. Üstü seed çıktı bu arada. İçine gidiyor arkadaşlar. Buradan da mesela bir tane daha çıktı. Geliyor işte, içinden alıyoruz. Böyle envanterimde şu an 165 tane vardı. Harcadım 7 tanesini. Ben bunu yarım saat boyunca kasacağım. Bakalım kaç tane olacak. 1000 tane yapmayı hedefliyorum. Artık kaç olursa bunları da 55-60 perden koyup satacağız. 3 WL harcadık şu an. Bakalım kaç WL'miz olacak. Her neyse hemen geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yarım saatte 1033 adet çıktı. Şimdi bunları satmaya geçelim. Hepsini 60 perden satmayı planlıyorum. Öyleyse hemen bir tane böyle ayarlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi stone hepsini taşıdım ve 65 pere koydum. Şimdi bunları satmaya geçelim arkadaşlar. Ben bu iş Starship'te satmaya gideceğim ama linki olduğundan dolayı direkt bu world'e gideceğim arkadaşlar. Buraya atıyor çünkü. Biraz uzun olabilir, onun için de beklememiz lazım.
Şöyle spam atalım arkadaşlar. Eninde sonunda alınacaktır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm stokları sattık. Videonun başında 3 WL harcamıştık. Bakalım kaç WL gelmiş. Hemen içini açalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 15 WL yarım saatte geldi arkadaşlar. Satmam da bunu 5-10 dakikam aldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 15 WL burada. Şimdi bu 15 WL'yi alalım. 3 WL'den çıkarttığımız mı arkadaşlar 12 WL'miz kalıyor. Yani saatte 12 WL, hatta yarım saatte 12 WL, saatte de 20 WL kasabilirsiniz veya 24 WL diye hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle bir profit taktiği. Günde arkadaşlar isterseniz DL kasabilirsiniz. Mesela bundan 5-6 saat uğraşırım diyorsanız günde DL falan elinize geçer arkadaşlar. Satması da bu arada şu World'de satabilirsiniz. Aynen şurada görmüş olduğunuz gibi bu Startopia'da gelip satabilirsiniz arkadaşlar. Kolay yani satması. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum.
Feel of discontent, I'm finally facing it all. Fearless.